Olamaz. Bu ortalık gerçekten çok dağınık. Biz burayı nasıl yaptık? Nerede hareket edeceğiz? Aslında haklısın. Bir düşünelim bakalım. Düşünecek vakit yok. Chelsea'nin doğum günü birazdan olmuş olur bence. Ama Chelsea hala uyuyor. Sessiz olmalıyız. Aa, bir fikir buldum. Bence Nesrin çağıralım. O bize yardım eder. Kimin telefonu var? Benim yok. Benim de yok. Benim de yok. Ama benim var. Numarası 500. Evet. Nır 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 nır. Çalıyor. Zır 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 zır. Alo? Alo Nesrin? Efendim? Bu <laughs> doğum gününde büyük bir kargaşa var. Kargaşa da nedir? Bu kargaşa dediğim şeyse tabii ki ortalık darmadağınık, sana ihtiyacımız var. Hemen geliyorum.
Nerede kaldı Nesrin? Ah, işte geldi.
Aa, bu kargaşa da ne? Gerçekten dediğin kadar varmış canım. Evet dedim ya sana. Her şey doğrudur.
Şşş, sessiz olun. Chelsea uyanabilir.
Doğru ya, unuttum canım. O zaman
Hazırlıklar başlasın o halde. Pasta erimeden artık partinin hazır olması gerekiyor.
Evet, şimdi sizle ben buraya 2 dakikada yapacağım. Hop. İşte tamam. Her şey yine çok güzel oldu. Biliyor musunuz, bu partiyi daha eğlenceli bir hale getirebiliriz. Şarkı istiyorsanız boşuna şarkı açmanıza gerek yok. Benim tanıdığım çok iyi bir şarkıcı var. Onu çağırabiliriz. Bir arayalım bakalım. Bip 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 bip. Dır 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 dır. Alo?
Efendim?
Ben seni çağırmak istiyorum.
Aa, nereye? Hemen bana konum at, geleyim.
Tamam, bip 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 bip. Attım.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi. Oh.
Huhu, ben geldim. Aa, parti değil miydi?
Sessiz.
Niye sessiz olayım? Partide sessiz olunmaz.
Hayır, parti değil. Chelsea daha uyuyor.
Ay, ay çok özür dilerim. Ay çok özür dilerim. Ben Ayarlamıştım kostümümü, enstrümanlarımı, her şeyimi.
Biraz Chelsea uyandıktan sonra onu böyle uyandırmak iyi bir fikir ama.
Tamam.
Teşekkürler. Şimdi biz hazırlıkları yaptık.
Rica ederim.
Chelsea birazdan uyan. Bu gürültüde. Hadi hadi hadi. Kolun.
Chelsea uyanıyor.
İyi ki doğdun Chelsea. Bayıldım.
İyi ki doğdun Chelsea. İyi ki doğdun.
Teşekkürler. İyi ki doğdun. Teşekkür ederim anne. Hadi bakalım pastanı beğendin mi? Hediyeler de var. Bir sürü hediye. Kaç tane hediye var burada acaba? Çok fazla.
Hadi pastayı üfleyip hediyeleri aç bakalım Chelsea. İyi ki doğdun Chelsea.
Şu anda.
İyi ki doğdun Chelsea.
Yuppi.
Bravo. Alkış yapalım Chelsea'ye.
Şimdi hediyelerimi açıp doğum günümde biraz o sırada dans edeyim.
Bravo Chelsea.
İş, umarım hediyelerimi beğenirim ama bu müzik eşliğinde hediye açmak güzel olacağını düşünüyorum. Şuradan hediyeyi alalım. Bu büyük bir hediye. Acaba kimindi bu? Unuttum.
Sen aç bakalım. Önemli olan beğenmen.
Aa, bu benim hediyem. Evet. Senin olduğunu biliyordum. Bu bir defter.
Çok güzel.
İçinden bir kalem. Ve taş çıktı.
Harika. Tam Chelsea'ye göre.
Sanırım taş baskısı. Evet. Bu taş baskısı seti. Aa, benden de bir hediye var sana bu arada. Chelsea'cim. Bu da şarkıcının hediyesi sana.
Uhu, yaşasın.
Aa, aynı sana benziyor şarkıcı abla.
Evet, sana oyuncak bebeğinden almış. Harika, çok şanslısın. Hadi odana yerleştirmek ister misin bebeğini?
Evet, odama böyle yatıracağım. Bu arada ben de sana bir hediye almıştım. Taç almıştım sana. Olur mu bu taç?
Aa, çok teşekkür ederim. Ne zahmet ettin.
Ay. İşte çok güzel oldu. <laughs> Ama daha fazla hediye var. Hadi acele edelim. Heyecandan çatlayacağım.
Bu da benim hediyem. Sanırım bir kuşçuk. Çok beğendim. Teşekkür ederim teyze.
Çok güzelmiş.
Çok güzel. Oo, bu da babamın hediyesiymiş.
Ne kadar güzel bir top.
Böyle bir top. Ama bunu sanırım böyle koyup buraya kadar götürmeye çalışıyoruz. Ve paralar.
Aa, oyuncak paralar, harika bir market dükkanı kurabilirsin Chelsea.
Evet. Çok teşekkür ederim her şey için.
Hadi herkes birazcık atıştırmalık alsın.
Ben biraz daha
Chelsea, ne dersin çikolataya? Yavaş yavaş.
Ama dondurma istiyor benim canım.
<laughs> Tamam, dondurma ye, bugün senin doğum günün, tadını çıkarmalısın.
Olur. Dondurma fışkırdı.
<laughs>
Yum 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 yum. Mor dondurma.
Yavaş Chelsea, ne yapıyorsun? Kalk, oturarak ye.
Evet. Chelsea. Herhalde çok eğleniyorsun. Birazcık farklı bir müzik. Bu da çiçek. Annesine miş bu hediyede. Sanırım.
Harika.
Ay, kalp yastık. <laughs>
Bakalım yastığına Chelsea. Kimden gelmiş sana, ne çok hediye gelmiş. Hadi bunu da odana yerleştir bakalım. Çok yakıştı senin yatağına.
Bu da sanırım annemden gelmiş.
Harika. İyi ki doğdun Chelsea.
Teşekkürler hepinize.
Pasta ve şekerlemeler seni bekliyor.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Siz de bunu bir doğum günü olarak yapmaya çalıştınız. Yeni bir Barbie videomuzda görüşmek üzere.
Şarkıyla bitiriyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Hadi herkes dansa.
Para, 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 para.
Bravo. Woo!
Bugün, bu haftanın ve günün en muhteşem günü. <laughs>